Eden ayetlerin üstad tarafından tefsirini ve bu asra bakan cihetini okuyacaktık. Ama Allah razı olsun bir keramet şeklinde İbrahim kardeş başka bir dersi başlama arzusunda bulundu. O da yirmi dördüncü mektup. yirmi dördüncü mektup Risale-i Nur'un çok ilmi ve hakikaten derin hakikatlerinden birisi. Yani Kader Risalesi gibi önemli bir risale. Fakat öyle zannediyorum ki ben iki gündür, üç gündür doğru dürüst Abdullah abi nedir bilemiyorum. Yani doğru dürüst iştahım bile yok. Yani ehli imanın zulme maruz kalması tabii hepimizi üzüyor, sıkıntıya sokuyor. Ama yirmi dördüncü mektup her şeyin ilacı. Onun için bu daha böyle Cenab-ı Hakk'ın ihsanı oldu yani başlaması. Bismillahirrahmanirrahim. Müthiş bir ayetle başlıyor. Yef'alullahu ma yeşâ ve yahkumu ma yurid.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Allah irade ettiğini ve meşiyyet buyurduğunu yapar, irade ettiğini de hükmeder ve yerine getirir. Daha fazla söze gerek yok. Sual. Eazım-ı Esma-i İlahiye'den olan Rahim, Hakim, Vedud. Allah'ın üç büyük ismi. Biri merhameti nihayetsiz, diğeri hikmetsiz hiçbir iş yapmıyor. Biri de Vedud. Yani mahlukata karşı muhabbeti nihayetsiz. Bu isimlerin iktiza ettikleri şefkat perverane terbiye, Cenab-ı Hakk'ın terbiyesi hep böyle. Maslahatkârane tedbir, birincisi Rahim isminin izahı, ikincisi Hakim isminin izahı ve muhabbetdarane taltif, nasıl ve ne suretle müthiş ve muvahhiş olan, hakikaten bizleri bugünlerde dehşete düşürüyor. Yani bir çok küçük numunesini seyrediyoruz biz. Zulmün mevt ve ademle ölüme gidiyor, yokluğa gidiyor. Aslında bütün kainat görünürde öyle. Zeval ve firak ile, musibet ve meşakkat ile tevfik edilebilir. Allah'ın bu isimleriyle bu musibetleri, bu ölümleri nasıl tevfik edeceğiz? Haydi insan saadet ebediye gittiği için mevt yolunda geçtiğini hoş görelim. Ebedi saadetlere açılan kapılar diyor. Yani mutlaka zahmet tünelleriyle ancak o kapılara çıkılır. Üstad şualarda bunu izah ediyor. Haydi insanlar için böyle düşünelim. Onlar ne kadar zulme maruz kalsalar, o ki ebedi saadete mazhar oldular, olacaklar veya en azından mazlumlar, şehitler, manevi şehitler. Haydi onlar için böyle diyelim. Fakat bu nazik, nazenin ve zihayat olan aşık ve bekaya müştak olan hayvanat taifelerini, Hayvanlar da ölüme maruz kalıyor, musibete maruz kalıyor. Deprem olduğunda biliyorsunuz onlar da ağacı da, kuşu da, kurdu da. Evet. Ve zihayat olan, hayat sahibi olan eşya, ağaçlar ve nebatat nevileri ve çiçekleri ve vücuda layık, hayata aşık, bekaya müştak olan hayvanat taifelerini mütemadiyen hiçbirini bırakmayarak ifnalarında hepsi yokluğa mahkum oluyor. Çünkü hepsinin bir eceli var. Ve gayet süratli onlara göz açtırmayarak idamlarında ve onlara nefes aldırmayarak meşakkatle çalıştırmalarında ve hiçbirini rahatta bırakmayarak musibetlerle tagyirlerinde devamlı bir değişiklik ve hiçbirini müstesna etmeyerek öldürmelerinde ve hiçbiri durmayarak zevallerinde ve hiçbiri memnun olmayarak firaklarında, dünyadan ben isteğimle ayrılıyorum diyen işte peygamberler, evliya dışında hakikaten kimse istemez. Öyle yaratılmış insan hangi şefkat ve merhamet var? Ya. Hangi hikmet ve maslahat bulunur? Hangi lütuf ve merhamet yerleşebilir? Müthiş bir soru. Yani şunu söyleyeyim, asırlarca insanlığın yaratılışından beri ortaya çıkan filozoflar bu soruyu cevaplandırmaya çalışmışlar, cevap bulamamışlar. Herhalde yirmi dördüncü söz manasında ve seviyesinde de İslam alimleri de bu şekilde cevaplayan bir İslam alimi göremedim. Yani az çok ağabey mürekkep yaladığımız yani mevakıfı da okuduk, şerh-i meva mekasıdı da okuduk ama bu sorunun cevabı el cevap dai ve muktaziyi gösteren. Evvela neden bu musibetler, ölümler, şefkate ve muhabbete ve hikmete mugayir gibi görünen tagyirler ve değişimler neden oluyor? Bunların gerekçesi. Beş remiz. İlk makam bu gerekçeleri anlatacak. Sonra gayeleri ve faydaları gösteren beş işaret. O da ikinci makam. Bu suali halleden çok geniş, çok derin ve çok yüksek olan hakaiki uzmaya, yani çok büyük hakikatlere uzaktan uzağa baktırmaya çalışacağız. Abdullah abi varsa hakikaten tavsiye eylesin. Ben bunu söylüyorum, cesaretle söylüyorum. Arkadaşlar öyle bir nimete mazharız ki Risale-i Nur'la bir İmam Rabbani Hazretleri bir haşir risalesi manasında ahirete iman nimetine bir nur talebesi kadar, evet daha fazlasını söyleyeyim. Evet.
Bu çok mühim bir nokta yani. Onun için şu yüksek hakikatları böyle lezzetle dinleyelim. Resulullah'ın saha eshabını tarif eden ulema gibi, başlarında diyor güvercin varmış gibi, her an uçacakmış gibi Resulullah'ı dinliyorlardı. Bu mahza hakikatler bunlar. Birinci makam. Neden bu musibetler, bu değişiklikler, bu idamlar? Halbuki Allah'ın Hakim, Rahim ve Vedud isimlerine rağmen. Beş remizdir. Bir şey söyleyeyim haddimi aşarak. Arapçada birkaç tane kelime var. Birisi işaret, birisi ima, birisi de remiz. Remiz en derin ve uzun, herkesin anlayamayacağı işaret demek. Anlatabildim mi? Bizim Tural'ın öksürüğüne benziyor. Yani Tural geliyor. Bu işaret. Anladık değil mi? Maşallah Tural kardeşim. Yani bura çok enteresan. Boynun da çok kalın. Anlatabildim mi? Boynun da çok kalın. Çok özür dilerim. Ahmaklığa delalet ediyor bu. <laughs> Bu da ima. <laughs> Anlatabildim mi? Yahu gördün mü? Filan adamın evinin önü kül dağına dönmüş. Ne demek? Ben örnek zikrediyorum. Sırf yani bu remizlere dikkat edelim diye. Yani bu adamın evinde çok ocak yanmış. Çok odun tüketilmiş. Demek ki devamlı ocak yanıyor. Demek devamlı yemek pişiyor. Demek ki adamın misafiri çok. Demek ki adam çok cömert. Bunu anlamak epey zor yani. Örnek olarak bunu veriyor şey, belaat alimleri. <laughs> Remze misal bu. <laughs> Ağır bir remiz bu. Onun için remiz derken üstad kelimeleri çok dikkatle kullanıyor, yerinde kullanıyor yani. Neyse, araya girmeyelim. Birinci remiz. yirmi altıncı sözün hatimelerinde denildiği gibi nasıl ki bir mahir sanatkar kıymetdar bir elbiseyi murassa ve münakkas surette yaldızlı ve nakışlı yapmak için bir miskin adamı layık olduğu bir ücrete mukabil model yaparak kendi sanat ve meharetini göstermek için o elbiseyi o miskin adam üstünde biçer, keser, kısaltır, uzatır. O adamı da oturtur, kaldırır, ücretini almış. Diyemez beni niye oturtup kaldırıyorsun?
Ve muhtelif vaziyetler verir. Şu miskin adamın hiçbir hakkı var mıdır ki o sanatkara desin, beni güzelleştiren bu elbiseye neden ilişip tebdil ve tağyir ediyorsun?
Ahmet abi bir dakikanız abi. Şu ön tarafa doğru şöyle arkadan yer kalmamış.
Elbet. Peki, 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 peki. Allah razı olsun. Yani dua et de zevklüler medreseyi genişletsin. İnşallah Abdullah abi de buradayken o duayı edelim yani. Elhamdülillah.
Hocam bir saniye.